Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. on numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişine özel makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi seksen adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. on numara çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için seksen adet toptan yirmi iki şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu yirmi iki şanslı numara içerisinden on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. on numara çekilişinde ayrıca dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. on numara çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız iki milyon iki yüz yetmiş bir bin sekiz yüz kırk dokuz T L. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi sıfır iki gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve on numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, makinemiz seksen adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
otuz üç, kırk dokuz, otuz dört, elli beş, elli dört, otuz yedi, yedi, yirmi dört, kırk sekiz, on dokuz, yetmiş, altmış dört, yirmi yedi, elli yedi, on beş, yirmi bir, kırk dört, yetmiş dokuz, yetmiş yedi, kırk yedi, iki ve son şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım on numara çekiliş heyecanında son şanslı numara ne olacak? Ve son şanslı numara yirmi beş oldu sevgili izleyicilerimiz. Makinemiz sizler için on numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. iki, yedi, on beş, on dokuz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, otuz üç, otuz dört, otuz yedi, kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli dört, elli beş, elli yedi, altmış dört, yetmiş, yetmiş yedi ve yetmiş dokuz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi ve cuma saat yirmide on numara çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisal sans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.